Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 3 katlı çamurlar kek yapacağım. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar ben şimdi jöle yapacağım. Jöle için bir tane herhangi bir kap, ay işte şeyin içine su ve kum lazım.
O da şöyle yapacak. Bakın arkadaşlar. Aslında
Böyle iyice katılaşması lazım.
Arkadaşlar ben de size nasıl yapılacağını göstereyim. İlk önce kum arkadaşlar ilk önce kumu koyuyorsunuz. Şöyle.
Arkadaşlar benim nasıl yapacağımı size öğreteyim.
Sonra
İlk önce böyle kumları böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle çekiyorsunuz.
Sonra arkadaşlar bunu arasına açıyoruz ve içine su koyuyoruz.
Havaları da bulduğunuzda bu yere koyuyorsunuz.
<laughs> Taşın taşması fark etmiyor. Koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Evet.
Katı olursa mesela benimki katı oldu. Biraz daha su ekleyeceğim. Ama öyle az ki çok oldu mesela benim.
Arkadaşlar benim için bir dakika.
Bakın arkadaşlar o kadar döktüm ki bakın. Cıvık oldu. Buna biraz kum ekleyeceğiz.
Bakın arkadaşlar. Size acıyor.
Ve arkadaşlar birinci katmanımızda az kaldı. Birinci katmanı şeklinde verip
Hayır, bir o akraba senin değil.
bir kenara koyuyoruz. Şu an kötü değil mi? Zaten bunu kremalayınca güzel olacak. Bir de biraz daha sonra şekil verince olacak. Bunu şöyle yapıp arkadaşlar köşeye koyduk.
Oha!
İkinci katman için aynı şekilde ama biraz daha az koyuyoruz. Böyle. Dökeyim mi ben şöyle?
Neden?
İçine aynen aynı şekilde koyuyoruz. Ben bunu biraz öncekinden fazla koymak istiyorum ki aynen aynı şekilde olabilir.
Bir daha.
Bakın.
Bir daha. Bir daha da Bir daha da Ya, bir daha da.
Bakın çok az oldu. O benim ama. Tamam al.
Arkadaşlar benimki iyi gidiyor.
Şöyle.
Şimdi kapağımızı kapattık.
Al bakalım. Ben de o sırada bunu yapacağım arkadaşlar.
Kumumuzu ekledik. Kapağımızı kapattık ve çalkalıyoruz.
İyi. Aa.
Arkadaşlar belli ki bu kıvı değil.
Arkadaşlar ben bir daha yapacağım çünkü Sevde benimkini direkt ben bozdu. Ve ben bunu Sevde'ye vereceğim. Al Sevde. Bir daha isteme benden.
Tamam.
Bu sefer de arkadaşlar biraz fazla yapacağım. O yüzden yani hepsini bir arada yapacağım. O yüzden biraz fazla kum. Hepsini bir arada yapacağım ve sonra böleceğim. O yüzden fazla kum lazım bana.
Ben veririm abla, burada var.
Arkadaşlar bakın Sare veriyor. Şunun içine doldur.
Ben çok büyük.
Ben de o sırada bunu... Arkadaşlar.
Ben sizin için yapar mısın?
Şu kumları alacağım. Büyük kurtarmalı. Canavarı alt edebiliriz. Mirket bir olmalı. Yeter. Yine iş başında yine farklı kahramanları. Arkadaşlar siz küçük olmasını istiyorsanız bu kadar kum koymayın. Daha büyük olmasını istiyorsanız daha fazla kum koyun. Bakın arkadaşlar, içini aynen şekilde açtık. Arkadaşlar bunun için bunun hepsini dökmeniz lazım.
Abla tam oldu içi.
Bakın arkadaşlar, tam oldu. Ve şimdi de kapatabiliriz. Bakın su yeterli mi? Hayır. O yüzden arkadaşlar
Sizin için kum biriktirdim.
Şöyle arkadaşlar. Yine yetmedi Allah. Ellerime bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben elimi kirletmeyi hiç ama hiç sevmiyorum.
Normalde kirleten iyi. Ayaklarım. Oturabilir miyim?
Ben ya. Salak ya.
Arkadaşlar bu çok uzun sürdü. Biz de o yüzden bitiriyoruz. Bay bay.